Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir arıcılık videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere yeni almış olduğumuz kovanı göstereceğiz. Bu kovanı özel olarak oğul yakalamak için aldık. Önceki günlerde arılığımızdan bol miktarda oğul gitmişti. Bizim de elimizde hazırda kovan olmadığı için başka işlerimizin de yoğunluğu bir taraftan tabii. Giden oğullara çok fazla müdahale edemedik. Onları tabiata hediye ettik. Belki başka arıcıların kovanlarına girdiler. E belki de tabiatta kendilerine uygun bir yer buldular. Koloni halinde orada yaşamlarını sürdürecekler. Ama en azından bundan sonraki gitmesi muhtemel oğulları yakalamak için böyle bir kovan aldık. Öncelikle kovanımızı size tanıtalım. Bu kovan biraz özel yapım bir kovan. Bu arada nereden bulabileceğinizi soracaksınız arkadaşlar. İnternette mavi kovan olarak aradığınız zaman internet sitelerini ve gerekli sosyal medya hesaplarını bulabilirsiniz. Mavi kovan markası ile arama yapabilirsiniz. Gerçekten çok hoş, çok hoşumuza gitti bu kovanın yapımı ve dizaynı. Şöyle biraz kovanı tanıtalım size. Bakın şöyle ağır bir kapağı var ama herhangi bir şekilde kapakla kovan arasında bir bağlantı, yani kilitleme sistemi yok. Ağır olduğundan çok gerek duyulmamış. Üstünde şöyle bir izolasyon malzemesi var. Şimdi kovanlar genelde güneş altında olduğundan dolayı e, plastikler e, bir süre sonra kötü olmaya başlıyor. E, birazdan e, arılığımıza gittiğimizde o plastik kapakları da size göstereceğiz. Tahta olursa da bir süre sonra yarılmaya, çatlamaya başlıyor. Yağmur falan da yağdığı zaman bu sefer yağmurun suyunu alta geçirme ihtimali oluyor. Böyle bir izolasyon malzemesi kullanmak kovanların üst kısımlarında gayet mantıklı. Hem de sıcağı ve soğuğu kesici özelliği var. Bu şekilde yapılmış bir kovan kapağı. Şurada da gerekli havalandırmaları var. Telli. Bunu şöyle kenara koyalım. İki katlı demiştik. Şu katını da şöyle kenara koyduk. Standart ölçülerde, standart ölçülerden çok az bir miktar farklılığı var. Şimdi normalde arkadaşlar çıtaların uzunlukları kırk yedi santimdir. Bu da kırk yedi santim. Şuradan şurasının uzunluğu da yirmi beş santimdir. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada biz peteklerimizi bağlamıştık dün. Telledik, bağladık. E sadece tek farkı kovan diğer kovanlara göre çok az bir miktar büyük. Bakın şöyle on tane çıtayı yan yana getirdiğimiz zaman şurada şöyle üç buçuk dört santimlik bir boşluğu kalıyor. Bunun sebebi de arılar her çıtanın arasına şöyle belki bir milimlik, bir buçuk iki milimlik bir propolis dolduruyorlar ister istemez. Yani çıtalar kalınlaşıyor ve böyle bazen de çıtalar kovana sığmaz hale geliyor. İşte bunu önlemek amacı ile hafiften şöyle bir üç dört santim daha büyük e, kovan yapılmış ki en azından bu çıtaların arasına dolan propolisi de düşünerek böyle mesela şu şekilde aralıklı olduğunu farz edelim. Yine rahatlıkla burada yer kalıyor. Ha şunu diyebilirsiniz, e, böyle aralıklı yerleştirirseniz bu sefer arı e, peteği böyle dengesiz bir şekilde kabartır. Doğrudur, biz zaten çıtaları birbirine sıkışık vaziyette tutmamız gerekir her zaman. Ama işte mesela şuralara, şuralara ve yine aynı şekilde şuralara böyle arı ilerleyen zamanlarda propolis doldurduğu zaman biraz daha böyle bu çıtanın kalınlığı biraz daha kalınlaşmış olacak. İşte onu da düşünerek şöyle bir miktar büyükçe yapılmış kovanın dış çeperi. Bakın şurada da şöyle bir güzellik var. Şuralara gördünüz mü, rahatlıkla çıtalar kayabilmesi için bir metal plaka yapılmış. Bu da son derece mantıklı, güzel bir uygulama. Neden derseniz, çünkü bu tahta bu tahtaya yapışıyor, propolisten de kaynaklı. Böyle bir süre bakmadığınız zaman o oraya böyle yapışıyor ve tamamen donuyor. Siz onu zor bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz bir dahaki bakımda. Bir de şöylesi durumlar oluyor. Mesela işte bazen zor kullanıyorsunuz. Bu buraya yapışmış oluyor ya, zor kullanıyorsunuz. Böyle zor kullandığınız zaman ani bir hareket yapıyorsunuz. Hem arılar dökülüyor, sinirleniyor, hem de belki de buradaki e, gezen arı buraya sıkışıp sıkışıp ölmüş oluyor. Bundan dolayı da şu metal parça gerçekten çok mantıklı. Böyle baştan sona kadar e, metal yapılmış. Çok güzel. Resmen kolaylıkla kayıyor. Şimdi bu kovanların üç modeli var arkadaşlar. Biz normalini satın aldık. E, bunun polen tuzaklı olanı ve yine plastik tabanlı olanı var. E, biz normal olanını aldık. Polen tuzaksız aldık bu sefer. İkinci katını da şu şekilde koyduğumuzda bakınız. Şöyle hafiften bir hareket alanı var. Bir de bakınız dört tarafı çevrili. Böyle daha muhafazalı. Aynı zamanda şu dört tarafında da bakın şu alt katın dört tarafında da böyle e, destek çıtaları konulmuş. Rahatlıkla taşınabilmesi için, oradan tutup taşınabilmesi için destek çıtaları konulmuş. O da gayet mantıklı. Şu şekilde tutup götürülebilir kovanlar. Bu arada tahtasından da bahsedelim. Sarıçam ağacından yapılmış ve aynı zamanda e, bakın şöyle ahşap koruyucu vernikle verniklenmiş. Yani siz böyle bir kovan aldığınız zaman bu ömürlüktür arkadaşlar. Yıllarca kullanırsınız. Hiç ne yağmurdan, ne çamurdan, ne güneşten hiçbir şekilde etkilenmez ve yıllar boyu size hizmet eder.
Hoşumuza gitti kovanın yapılış tarzı. Bundan sonraki alacağımız kovanları bu kovandan almayı diye düşünüyoruz. Peki fiyatı nasıl? iki bin yirmi bir Nisan ayı fiyatını söyleyeceğim size. Fiyatlar sürekli değişiyor ve sürekli artıyor. Biz bunu normal olanını iki yüz altmış beş liraya satın aldık. Bunun polen tuzaklı olanı üç yüz lira civarında. Yine plastik tabanlı olanı da hemen hemen o civarlarda fiyatları var. Size de şiddetle tavsiye ederiz. Böyle kaliteli güzel bir kovan alırsanız ömürlük kovanınız olur. Ne boyamaya ne başka bir şeye, hiçbir şeye ihtiyaç duymadan uzun yıllar boyunca kullanırsınız. Biz şimdi bunu oğul yakalamak için aldığımızı söyledik. Şimdi arılığımıza gidelim. Hem kovanımızı yerleştirelim hem de şöyle arılığımızı size bir gösterelim. Tabii burada biz iki katlı götürmeyeceğiz arılığa. E, tek katını götüreceğiz. E, hazır peteklerin, ham peteklerin e, dördünü veya beşini kovanın içerisinde bırakacağız. Gerisini alacağız. Bu şekilde beş petekli bir e, kovan olarak arılığımıza koyacağız. Hadi bakalım şimdi gidelim. Arılığımıza geldik. Yeni kovanımızı şuraya şöyle konumlandırmayı diye düşünüyorum. Hemen hızlıca yerini açıp altına iki tane piriket koyacağız. Diğerlerine yaptığımız gibi. Ve burada beklemeye başlayacak, içi boş bir şekilde. Hemen hızlıca yerimi hazırlayayım ben. Evet, su terazisiyle de tam ölçümünü yaptık. Dengeli bir şekilde kovanımızı bir yerleştirelim. Evet, sallanma da yok. Diğerleri gibi kovanımızın yönü aynı şekilde güneye bakıyor. Kovanlar güneye bakar. Meyili de hafiften böyle öne doğru olması lazım. Yani tam böyle yer çekimine paralel değil de ön tarafı çok hafif böyle öne doğru eğimli olsa daha iyi olur. Düz de yapabilirsiniz, sorun değil ama biz biraz hafiften böyle aşağıya doğru eğimli yapıyoruz. Şuradan da bir ölçelim bakalım eğimi verebilmiş miyiz? Şuraya odaklanabilirsek kameramız odaklansın. Gördünüz mü? Yani şu çizgiye daha yakın. Dolayısıyla aşağıya doğru hafif bir meyillenmiş oldu. Yani kovanın giriş tarafı arka tarafına göre hafiften bir aşağıya doğru meyillenmiş durumda. Böyle bir pozisyon gayet uygundur. Kovanımızı yerleştirdik. İçindeki fazla petekleri çıkartmıştık. Sadece beş tane petek getirdik buraya.
Kovanın uçma tahtasını da şöyle açalım. Gelen olursa şuradan içeriye girsin diye. Böylece arılarımız için yedek bir kovan oluşturmuş olduk. Aslında her arılıkta böyle bir iki tane yedek kovan bulunması gerekir. Özellikle ilkbahar döneminde beklenmedik zamanlarda arı oğula gidebilir. İşte o zaman hemen hızlıca hareket etmek için böyle bir kovana ihtiyacımız var. Bakın bizim şuradaki ağacımıza oğul gelmişti. Tabi elimizde hazırda kovanımız olmadığından dolayı o oğulu yakalayamamıştık. Tabiata hediye etmiştik. Artık bundan sonraki olası oğulları bu şekilde yakalamaya çalışacağız. Bu videomuzda sizlere yeni almış olduğumuz kovanı tanıttık. Gerçekten çok güzel bir kovan. Bizim bakın diğer kovanlarımıza bakın. Kapakları, üst kapakları plastik ve artık böyle uzun zamandan beri de kullandığımız için güneşin de etkisiyle kötü olmaya başladı. Bunları belki böyle bir plastik boya ile boyamak icap ediyor. Hatta bakın iki üç tanesi kırıldı. Biz üstüne şöyle yama yapmak zorunda kaldık. Yukarıdan çocuklar taş atmışlar. Taş da gelip buraya dokununca artık böyle güneşin de etkisiyle iyice gevreyen plastik çatlamış, içine geçmiş. Biz de buraya böyle bir kapatma uyguladık. Yama yaptık. Bakın orada da bir tane var. Yani böyle plastik kapaklar biraz kullanışlı olmuyor ve güneşin yakıcı etkisini de absorbe ederek yani ısıyı kovanın içerisine yansıtıyor. Ama şöyle bir kovan kapağı gayet mantıklı. Güneşin bütün ısısını, ışığını yansıtır. Gayet kullanışlı bir kovan türü. Bu videomuzda sizlere yeni almış olduğumuz kovanımızı tanıttık ve arılığımıza getirdik. İnşallah içerisine oğul yakalayıp koyacağız. Siz de kovan satın almak isterseniz etrafınızda arı malzemesi satan yerlere bakabilirsiniz veya internetten getirtebilirsiniz. Tercih size kalmış. Mavi kovan da gayet tercih edilebilecek bir ürün. Size de tavsiye ederiz. Evet, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir arıcılık videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Ben gidiyorum şimdi kovanların yanına, daha işlerim çok. Hadi görüşürüz.